Evet, şifreleme e, videolarına, kriptografi videolarına devam ediyoruz. E, sıradaki videomuz e, anahtar değişim algoritması ve örnek olarak Diffie Hellman. Her e, konuyla ilgili birer tane örnek e, yaparak geçiyoruz. E, mesela simetrik şifreleme ile ilgili D E S'i anlattık, asimetrik ile ilgili R S A'yı anlattık. Blok şifreleme e, ki simetrik şifrelemenin de bir parçası, yani bir, birlikte düşünülebilir. Onunla ilgili Wagner'ı anlattık, ilkel şifrelemeleri anlattık. Birer tane örnek yaparak geçiyoruz. E, bu videoda da anahtar değişim algoritmasını ve Diffie Hellman'ı anlatacağız. E, bir örnek olarak. Anahtar değişim algoritmaları nedir? Öncelikle ondan bahsedelim. Şimdi simetrik şifrelemelerde e, bildiğiniz üzere anahtarlar var. İki tarafta da aynı anahtar olmak zorunda ve bu anahtarı e, şifreleyen taraf ana-, şifrelemek için kullanıyor. Açan tarafsa aynı anahtarla açmak için kullanıyor. Mesela D E S'te diyelim ki D E S algoritması ile bu anahtarla bu mesajı şifreledi Bob. Bunu gönderiyor şifrelenmiş mesaj olarak, ciphertext olarak buraya geliyor ve Alice de kendi anahtarıyla bu anahtarı açıyor. Ortaya sadece mesaj kalıyor. Alice mesajı okuyabiliyor. Şimdi dolayısıyla bu tip e, simetrik şifreleme algoritmalarında iki tarafta da aynı anahtar olmak zorunda. Ama zamanla anahtarın kullanımı ile ilgili sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Yani aynı anahtarın çok uzun süre kullanılması bir güvenlik ihlali. Charlie bunu e, bir şekilde ele geçirebiliyor veya ele geçirme ihtimali artabiliyor. E, video serimizin ilk başında da söylemiştik. Her şifreleme algoritması kırılabilir. Sadece ne kadar zamanda kırılacağı ile ilgili bir e, zaman e, şeyi yapılabilir, tartışması yapılabilir. Dolayısıyla bu şifreleme algoritmasının da belli bir zaman sonra kırılacağını biliyoruz. Anahtarın ele geçirilebileceğini biliyoruz. Dolayısıyla bizim bunu belli periyotlarla değiştirmemiz lazım anahtarları. Şimdi anahtar değiştirmek kolay bir iş değil. Yani çünkü e, dünyanın bir ucunda bir taraf, diğer ucunda diğer taraf olabilir. Böyle eski filmlerde e, izlerseniz yetmişlerde, seksenlerde çekilen e, casusluk filmlerinde böyle elinde kelepçeli çanta taşıyan insanlar var, casuslar var. E, trene biniyorlar e, bu casusluk filmlerinde. O mesela e, şeyin içinde, kelepçeli e, çantanın içinde ne var? Çok büyük ihtimalle işte bu şifreler var, anahtarlar var. Adam dolaşıyor teker teker şehirleri. O şehirlere anahtarları dağıtıyor e, ve bu şekilde iletmeye çalışıyorlar. Şimdi bu anahtar iletilmesi işi ilkel bir şekilde yapıldığında fiziksel olarak gideceksiniz. Yeni anahtarı adama vereceksiniz. Al bak bu ay veya bu hafta neyse bu anahtarı kullanacaksın diyeceksiniz. Ama bunu farklı şekilde çözmek mümkün. Nasıl yapabiliriz? İnternet üzerinden e, anahtar dağıtımı yapabiliriz. Şu anda bir network'ümüz var. Ve bu anahtar da- dağıtımını Charlie gibi kötü niyetli birisi araya girip dinlemek istese bile ele geçirmeyeceğini garanti edebiliriz. Nasıl yapacağız? Ee, burada açık anahtar şifrelemesini kullanıyoruz. Yani anahtarların değiştirilmesi için her iki tarafta da aynı anahtar olması için açık anahtar şifrelemesi kullanacağız. Alice var, Bob var. Alice'de Bob'da açık anahtarları var. Herkese açık, Charlie'ye de açık. Ve Bob'un da Alice'in de gizli anahtarları var. Şimdi şunu yapıyorlar e, bu iki tarafta. Bir tane mesaj, rastgele bir mesaj seçiyor Alice. Bir e, şifre. Bunun gizli anahtarla üssünü alıyor. Daha sonra bu gizli anahtarla alınmış e, üssü, işte e, bu açık anahtar e, çarpı mod yirmi üçte. Şuradaki örnek üzerinden gideyim. E, Çünkü bilgisayar kavramlarında sayısal örnek var. Bunu sonra grafiğe uygularız. Şimdi e, bu Diffie Hellman anahtar değişim algoritması basit bir e, eşitliğe dayanıyor. G'nin A'ncı kuvvetini alıp sonra B'nci kuvvetini almakla G'nin B'nci kuvvetini alıp sonra A'ncı kuvvetini almak aynı şeydir. E, e, iki e, denklem de eşittir birbirine. Dolayısıyla bir taraf önce A'ncı kuvvetini alıp öteki tarafa gönderecek. Diğer taraf B'nci kuvvetini alıp öteki tarafa gönderecek. Yani şu şekilde çalışacaklar. Şurada e, Alice'in yapacağı şey G üzeri A'yı almak. Şu tarafa yazalım bunu. E, çok beceremeyeceğim herhalde. G üzeri A şöyle yapmaya çalışayım. E, üstü sembolü benim klavyemde heh, çıktı. G üzeri A'yı alacak. Şapkalı A değil tabii ki. Evet. G üzeri A'yı alacak. B ise G üzeri B'yi alacak. E, yani şöyle B'yi alacak. Bu G üzeri B'yi buraya gönderip burası A'ncı kuvvetini alacak. Yani G üzeri B buradan Bob'dan Alice'e geçiyor. G üzeri A Alice'den Bob'a geçiyor. Buraya gelen G üzeri B'nin A'ncı kuvvetini alıyor. G üzeri B geldi Bob'dan. Bunun bir de A'ncı kuvvetini alıyor. G üzeri B A oluyor. Bob'a da Alice'den gelen mesaj ne? G üzeri A. E, G üzeri A. Bunun hop, bunun B'inci kuvvetini alacak. E, yazamadım. G üzeri A. B'inci kuvvetini aldığı zaman da Bob e, G üzeri A B oluyor. İki tarafta da aynı e, bilgi olmuş oluyor. Bunlar aslında iki tarafında bundan sonra kullanacağı anahtar oluyor. Dolayısıyla buradaki bütün hikaye, Diffie Hellman'ın bütün dayandığı şey şu. Ben G üzeri A'yı alırsam ve bunu açık bir şekilde gönderirsem, saldırgan taraf ele geçirirse bile bu A'yı bilmediği için ve bunun G'inci e, özelliğini yani geri alamadığı için, üs alma işlemi kolay bir işlemdir matematiksel olarak. Logaritma almak üs alma işleminin tersidir. Zor bir işlemdir. Bir sayının ben üssünü söylerim size mesela ama bu e, logaritmasını al dediğim zaman zor bir işlemdir. E, mesela diyelim ki iki üzeri on e, bin yirmi dört. Üstünü almak kolay ama bin yirmi dört ikinin kaçıncı kuvveti denildiğinde onu bulmak biraz daha zor. Buna discrete logaritm deniliyor. Discrete logaritm alma işlemi deniliyor. Number teoride geçen, sayı teorisinde geçen bir şey. Sayı teorisiyle ilgili çok detaylara girmiyorum. Daha çok discrete math, e, dis, e, ayrık matematik alan arkadaşlar onların matematiğine girerler. Ben de onlara girip anlatacağım. E, asal sayılarla ilgili bir sayılar teorisi kısmını anlatırız. E, daha çok algoritmalara hızlı hızlı anlatmaya çalıştığım için normalde bu biliyorsunuz bir dönemde verilen ders, böyle hızlı toplayıp belki on saatte on beş saatte falan işi bitireceğiz. E, dolayısıyla bazı konuları hızlıca atlıyorum. Şimdi Alice e, bu hesaplama işlemini yaptıktan sonra karşı tarafa gönderiyor. Bu da karşı tarafa gönderiyor. Bu hesaplama işlemi şöyle çalışıyor. Aralarında bir e, protokol oluşuyor. Şöyle ki, şimdi P eşittir yirmi üç ve G eşittir beş, bunlar açık anahtarlar. Yani birisi Alice'in açık anahtarı, diğeri de Bob'un açık anahtarı. E, Bob ve Alice bunları biliyorlar. Yani e, P yirmi üç ve G beş açık anahtarın e, bilinen kısımları. Şunu yapıyor. A altı bir tane mesaj seçiyor. Bu şeyin, Alice'in kendi seçimi. beş açık anahtardı ya. Bu açık anahtarın altıncı kuvvetini alıp mod yirmi üçte sekize hesaplıyor ve karşı tarafa gönderiyor Alice.
Bob ise beş üzeri on beş. Bu da B'yi seçmiş. Yani Alice A'yı seçiyor ve Bob da B'yi seçiyor. Ve bu almış olduğu B değerini bu da gene beş üzeri olarak hesaplıyor. G açık olduğu için herkes tarafından biliniyor. beşin üzerine hesaplayıp mod yirmi üçte on dokuzu hesaplayıp karşı tarafa gönderiyor. Şimdi bu buraya kadar herhangi bir sorun yok. Çünkü iki tane rastgele sayı seçildi ve bu seçilen sayılar karşı tarafa hesaplanarak gönderildi. Şimdi Alice'in yapacağı iş şu. B, G üzeri B mod P kendisine geldi ya, bunun A'ncı kuvveti mod P'yi alacak. Bob ise G üzeri A mod P geldi ya, bunun B'nci kuvveti mod P, P'yi alacak. Ve iki tarafta iki değerini hesaplamış olacak. Dolayısıyla bundan sonra artık anahtar olarak Alice de Bob da ikiyi kullanacak ve artık hangi şifreleme algoritmasını kullanıyorlarsa, işte Wagner'ı mı kullanıyorlar, D E S'i mi kullanıyorlar, neyse algoritmaları, ona anahtar olarak iki vermeye devam edecekler ve karşılıklı olarak mesajlaşma devam edecek. Yani anahtar iki taraf arasında değişmiş olacak. E, ve dediğim gibi kullanılan yöntem sadece şuradaki eşitlikle sağlanıyor. Bu basit eşitlikle sağlanıyor. E, yöntemin şifrelemede başarılı olmasının sebebi ise üs almanın kolay, logaritma almanın zor olması. Yani logaritma alma zor derken burada moda göre logaritma alıyorsunuz. Yani mod yirmi üçe göre logaritma alıyorsunuz e, ve onu hesaplıyorsunuz. E, Diffie Hellman da böyle çalışıyor. Anahtar değiştirme algoritması da böyle çalışıyor. Bir sonraki videoda gene hashing ile devam edeceğiz. Hashing algoritmasını anlatacağım. M D beş örnek olarak anlatırız. Veya başka hashing algoritmaları da olabilir. Özetleme fonksiyonlarını anlatacağım. Sonra da devam edeceğiz. Herkese başarılar.